Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Bedwars'ta 3. şahıs kamerayla oynayacağız arkadaşlar. Yani şöyle oynayacağız. Yani biraz zor ama olsun. Böyle karakteri görerek oynayacağız. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan videoya geçelim. Çok saat oldu ama neyse. Arkadaşlar ilk partımıza geçtik. Zaten bir part olacak. Yani part demeyelim buna, bir el diyelim. <laughs> Neyse arkadaşlar, 12 tane demir olsun. Yan diye gideceğim. Bendeki cesarete bak be. Neyse lan, ben böyle yapmayacağım, böyle. Bir tane daha. Tamamdır. İnşallah yanımdaki noob'tur. Zaten bu noob'sa yani oyunu kazanma ihtimalim biraz yüksek oluyor. Çaprazdan falan gelmezler tabii. Noob gibi duruyor. Hemen gidelim şöyle. Ben bak böyle yapıyorum. Şöyle kaçalım. Hadi öl öl öl. Öl öl öl. Oha. Hack açtım. Hile açtım arkadaşlar. Belli etmeyin. Aşağı inmek istemiyorum. Öleceğim çünkü büyük bir ihtimal. Uf uf uf. Hadi hadi. Uuu, nasıl öldürdüm baba. Şöyle bedimizi kaplayalım. Tamamdır. Şimdi ona gidelim. Bir dakika. Adam oraya yol yaptı. Ben yanlış yaptım, böyle olacak. Ben şaka yaptım arkadaşlar. Ben gelmem ben. Adama bakıyorum böyle yaparak. Sesim çok çıkıyor mu? Abo ben niye sessiz konuşuyorum ya? Harbiden sessiz konuşuyorum ha. Aha. Mor ortaya gidiyor. Ben de ona. Ha. Arkadaşlar bu eli alacağız gibi duruyor. Şuradan gelmezlerse bir tane ateş topu almışım zaten, sıkıntı yok. Şunları bırakalım. Şöyle. Bana gelme bakalım. Bunları böyle yapalım. Üçüncü şahıs kamera bayağı zor olmuş. Bana baktı. Kesin bana gelecek ha. Neyse ben moralimi bozmayayım. Biraz blok alıp oraya gideyim.
Şöyle yapalım yolumuzu. Sabahtan beri sessizce konuşuyorum gece olduğu için. Saat 1.30. Yani 1.30'da video çekiyorum. Texture peki tekrar söyleyeyim. Aga yapma şunu be. Hayır hayır hayır. Oğlum üçüncü şahıs oynayayım lan. Bir git. Gelme bana. Nokta bitti. Ben bakıyorum. Hayır. Ya öl ya öl öl. Attım aşağı. Helal bana helal. Eledim bir de. Harbiden helal bana. Kırmızı geldi. Kırmızı geldi. Öldüm bu sefer. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Ne olur gelme, ne olur gelme. Gelme dedim ya, gelir.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun bence. Çünkü bayağı zorlandım. Yani kaç saattir de çekmeye çalışıyorum ben. Bunu 11'de çekmeye başladım. Yani win kolay değil. Pingim var hala. Neden pingim var? Hala anlamış değilim. Ama yapacak bir şey yok. Bu videomuz da bu kadar da kendinize çok çok iyi bakın.